Evet değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün değerli arkadaşlar iki bin yirmi dört K P S S sınavını değerlendireceğiz. Ee, genel yetenek, genel kültür ve eğitim bilimleri hepsi içerisinde olacak. Ee, sorulara baktık. Ee, hepsini inceledik. Güncelinden tutun Türkçesine, matematiğine, e, eğitim bilimleri vesaire hepsine baktık değerli arkadaşlar. Şimdi tabii ki soruların öncelikle ben kişisel yorumlarımı söylemeyeyim. Daha önceki sınavlara göre kolay mıydı, zor muydu, ee, <clears throat> standart sapmayı etkileyebilecek olan çeldirici sorular var mıydı, yani eleyici sorular var mıydı? Bunlardan aslında genel bir konuşma yapmak istiyorum. Çünkü e, yıllardır K P S S sınavını takip eden birisiyiz. Ee, özellikle iki bin on beş iki bin on altı yılından beri bu sürecin içerisindeyiz ve tüm olan gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Ondan dolayı bu süreçteki olan geçmişteki sekiz dokuz yıllık tecrübelerimize dayanarak bizler de bir şey söylemek istiyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, sınav iki bin yirmi dört Genel Kültür, Genel Yetenek ve Eğitim Bilimleri Kamu Personeli Seçme Sınavı bitti. Bu yıl e, çift sene dediğimiz, yani memur alımlarının olduğu bir e, sınavdı bu. Memur alımlarının iki senede bir aldığını e, düşünürsek işte iki bin yirmi, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi dört gibi çift senelerde gidiyor değerli arkadaşlar. E, aşağı yukarı bir milyon altı yüz, bir buçuk milyon civarı bir aday katıldı sınava ve Türkçeden başlayalım, sonuna doğru gidelim değerli arkadaşlar. Şimdi Türkçe'de e, ben Y K S, A Y T, T Y T tüm sınavları kontrol eden birisiyim ve bakan birisiyim değerli arkadaşlar. E, hem o sınavlara hem de diğer sınavlara göre yorumlayalım. Şimdi eskiden arkadaşlarımız bilir, narsistik patinajlar yok, bazı böyle tuhaf tuhaf kelimeler vardı değerli arkadaşlar. E, bu seneki Türkçe sınavında öyle bir durum söz konusu değildi. Mantık sorusu da netti. E, dil bilgisi soruları da netti. Paragraf soruları da birkaç tanesi haricinde sorular netti diye düşünüyorum değerli arkadaşlar, önceki yıllara göre. Tabii ki şimdi ilk defa sınava girmiş birisi, hocam siz neye göre kolay neye göre zor diyorsunuz derseniz, daha önceki sınavlara göre ben bunu söylüyorum. Çünkü daha kötüsünü görmüştük değerli arkadaşlar. Bunu böyle söyleyebilirim. Ha, bu seneki Y K S sınavına göre baktığımızda bu seneki Y K S sınavına göre bir tık daha zordu. Y K S sınavındaki e, Türkçe daha kolaydı bu seneki iki bin yirmi dört K P S S sınavına göre. E, ama genel olarak Türkçe'ye baktığımızda daha net, daha açık sorular vardı ve e, anlamlandıramadığımızda kelimeler pek yoktu. Çünkü her sene sınavdan sonra bunlar hashtag oluyordu. Yani narsistik patinajlar yok bilmem neler, böyle tuhaf tuhaf kelimeler vardı. Anlamlandıramıyorduk kafamızda. Ama bu sene Türkçe'de öyle bir durum söz konusu değildi. Tabii ki bu benim kişisel yorumlarım daha önceki sınavlara oranla değerli arkadaşlar. Bunu böyle baştan yine söyleyeyim.
Ee, sonra genel kültüre geçeyim, matematiğe atlayayım, ee, genel kültüre geçeyim. Genel kültüre baktığımızda değerli arkadaşlar, genel kültür tarih yirmi yedi soru, coğrafya işte on sekiz soru ve vatandaşlık ve güncel olmak üzere devam ediyor. Tarihe baktığımızda e, yorum, hafif bilgi harmanlanmış bir şekilde veriliyordu. Daha önceki senelere baktığımızda zaten tarihte e, şöyle söyleyeyim, yani biraz konu çalışıp yani temeli olanlar az buçuk yapabileceği tarzdan sorulardı. Tabii ki çoğu kişiye zor gelebilir tarihi alanı okumayanlar. Mesela şimdi biz sosyal bilgiler öğretmeni bir tarih öğretmenine göre ya da bir sözelciye göre e, diğer şeyler daha fazla zor gelebilir onlara ama bu dediğim bölümlere daha kolay gelebilir. Ben diğer sınavlara göre oranladığımda diğer sınavlara göre daha net bir tarih sınavıyla karşı karşıyaydık. Coğrafyaya geldiğimizde coğrafya değerli arkadaşlar zordu. Ee, her sene bir iki mük soru çıkardı coğrafyada. Bu sene üç dört soruya kadar çıkmış değerli arkadaşlar. Bitki coğrafyası, göl, milli parklar, bunlar hep eleyici sorulardı ve daha nicesi değerli arkadaşlar. Bunlar hep e, eleyici sorulardı. Yani coğrafyadan full yapan bir kişi büyük ihtimalle e, güzel puanlar alacaktır diye düşünüyorum. Çünkü e, ben yine bir coğrafya öğretmeniyle konuştuğumda e, dedi ki hocam dedi ben dedi birkaç soruyu dedi boş bırakma durumum oldu dedi benim bile dedi ki benim bölümüm olduğu halde ondan dolayı böyle bir sıkıntı vardı. E, vatandaşlığa geçtiğimizde değerli arkadaşlar, vatandaşlığı yani şöyle söyleyeyim, vatandaşlık net böyle bilgi ve soru tarzında, yani bilmeyen kolay kolay yapabileceği ya da yorum yapıp da belki bir iki soru falan vardı değerli arkadaşlar. Onun haricinde yani vatandaşlık çalışmanız gerektiği bir sınavdı. Ee, onun haricinde işte dediğim gibi yani hiçbir fikriniz yoksa ya da güncel yani gündelik hayattan bir iki soru yapabilirdiniz. Onun haricinde de çalışmadan tabii ki de vatandaşlık böyle bir işte son hafta tekrar edilip de e, girilmesi gereken bir sorulardı değerli arkadaşlar. Güncellere baktığımızda hani şimdi bu güncel kitapları alıyoruz biz işte işte Mart, Nisan, Mayıs, Haziran diye sürekli e, bu şeyleri paylaşıyorlar, güncelleri paylaşıyorlar sosyal medyada, sosyal ortamlarda. Değerli arkadaşlar onlarla alakalı hiçbir durum yok. Tamamen izle, okuduğunuz kitap, izlediğiniz film, bu tür şeylere yönelik e, artık şeyler çıkıyordu. Bu üç seneden beri böyle. Daha önceden böyle değildi ama son iki üç yıldır bu böyle devam ediyor değerli arkadaşlar. Ondan dolayı ha bu güncel kitapları çıkarıyorsunuz, güncel bilgileri paylaşıyorsunuz. Ya artık bence sosyal medyada güncel bilgiler paylaşmayın. Güncelle alakalı hiçbir şey paylaşmayın. Çünkü sizin okuduğunuz filmler, sizin okuduğunuz kitaplar, bunlar önemli olacak ve sosyal hayatta bir haber izlerken karşınıza gelmiş olan e, bir hayatla alakalı bir durum ya da başka bir durumla alakalı bir durum, yani gündelik hayatınızda karşınıza gelecek bir durumla yapabileceğiniz sorular, yani ekstra çalışarak yapabileceğiniz sorular değildi. Mesela tablo sorusu vardı, yine o da öyleydi.
Ee, dediğim gibi değerli arkadaşlar, güncel çalışarak yapılacak bir şey değil. Gündelik hayatta genel kültürünüze dayalı bilgiyle olacak bir şeydi değerli arkadaşlar. E, matematiğe baktığımızda, matematik de şimdi benim alanım matematik değil ama genel diğerlerine sorduğumuzda e, matematik, yani sözelci arkadaşlar bile dedi ya ben geometri yaptım, ben program işte şeyler var, paragraf, paragraf diyorum, e, problemler vardı. Onları falan yaptım diyenler çok fazla vardı. Yani genel olarak baktığımız zaman e, matematik de bir tık e, kolay gibi görünüyormuş değerli arkadaşlar. Ben sözelciyim, ben fazla anlamam e, kolay mı zor mu diye ama e, genel olarak sos, diğer arkadaşlardan aldığımız izlenimler neticesinde ve bizim de az buçuk bilgimiz neticesinde, çünkü bir sözelci oradan on iki on üç net yapabiliyorsa o sınav kolaydır değerli arkadaşlar, öyle söyleyebilirim. E, sözelciler de o kadar yapabiliyorsa sayısalcılar full bile çıkartabilir diye düşünüyorum değerli arkadaşlar. Diyerekten de iki bin yirmi dört K P S S Genel Kültür, Genel Yetenek ve eğitim bilimlerine, eğitim bilimlerine daha gelmedim değerli arkadaşlar. Genel kültür, genel yetenek e, yorumlarım bu şekildeydi. Eğitim bilimlerine gelecek olursak, eğitim bilimlerinde seksen soru var değerli arkadaşlar. Ve çoğu arkadaşımızdan duyduğum e, geçen seneye oranla daha kolaydı, geçen seneye oranla daha zordu. İşte girdiğim en kolay eğitim sınavıydı. Kimisi de girdiğim en zor eğitim sınavıydı diyor. Yani net oluşmuşluk bir durum yok ama tek bildiğim bir şey var. Ölçme değerlendirme sorularının zor olduğuydu. Çoğu kişi ölçme değerlendirmeyi boş bırakmış, es geçmiş. E, bu da ne demektir? Coğrafyada dediğim gibi e, ölçme değerlendirmeyi yapan bir kişi standart sapmada ya da diğer adaylara göre daha öne geçecektir değerli arkadaşlar. Benim şahsi yorumum nedir? Geçen seneye oranla daha zor, daha ikilemli bir sonuç e, sınavdı değerli arkadaşlar eğitim bilimleri. Benim bu şahsi yorumum. Yani yıllardan beri biz bu işi takip ediyoruz. Geçen seneye oranla geçen sene bence daha kolaydı e, eğitim bilimleri. Bu sene daha ikilemli, daha zordu. Bilmiyoruz tabii, bunda havalar çok sıcaktı, onun da etkisi olmuş olabilir. Bakıldı edildi, insanlar gerçekten yani öğleden önce bir sınava giriyor. Öğle arası yemeğini yiyor. Öğleden sonra tekrardan o sıcakta sınava giriyor. Ondan dolayı da bir e, şartlarla alakalı da sıkıntılar olabilir. Geçen sene belki daha serindi. Belki bu sene daha sıcaktı. E, yani uyarımsal ortamlar da etki ediyor bu tür faktörlere. Ama benim e, durumuma baktığınızda, yani benim kişisel yorumuma baktığımızda geçen sene oranla daha zor bir e, eğitim bilimleri sınavıyla karşı karşıyaydık değerli arkadaşlar. E, özellikle son bölüm olan e, özel eğitim ve rehberlik bölümü, işte orada da yine bilgi soruları vardı. E, ölçme değerlendirme yine zordu. Öğretim yöntem ve teknikleri bence kolaydı değerli arkadaşlar. Onun haricinde e, dediğim gibi ölçme değerlendirme, özel eğitim ve rehberlik bir tık daha zordu. Geçen sene oranla da yorumladığımızda eğitim bilimleri sınavı daha zordu diyebilirim değerli arkadaşlar. Siz de neler düşünüyorsanız mutlaka yorumlara yazın ve kişisel görüşlerinizi belirtin. Bana katılıp katılmamanız önemli değil. Bu benim şahsi fikrim değerli arkadaşlar.
E, yorumlarımızı merak edenler olduğu için de ve bu süreci sürekli paylaştığımız için de ben de böyle bir video çekme gereğinde bulundum diyerekten de videomu sonlandırıyorum. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.